Herkese merhabalar. Bugün Plüton Kova hakkında konuşmak istiyorum. Böyle ara ara yayınlar yapıyorum çünkü hani gelecekle alakalı bu özellikle kuşak gezegenlerin, ağır gezegenler dediğimiz ama kuşakları belirleyen, hani bir burca geçtiğinde 13 ile 20 yıl arasında süren ve çok büyük kuşakları etkileyen gezegenler var. Uranüs, Neptün ve Plüton'a biz kuşak gezegenleri diyoruz. Şimdi Uranüs zaten Boğa burcuna geçti. O konuda yayınlarım var. Arzu ederseniz bakabilirsiniz. Şimdi 2023'te de, yani 24 Mart 2023'te de Plüton'un Kova burcuna geçişiyle yepyeni bir dönem açılacak hepimiz için. Bu geçiş 9 Mart 2043'e kadar sürecek ve Plüton'un Kova burcu seyri insanlık için, dünya için tabii ki çok çok önemli yeni bir döngüye başlatacak. Zaten her şey bir devinim halinde. Ve tabii astrolojinin güzelliği bu kuşak gezegenlerinin burç değiştirdiği zamanlarda geriye dönük istatistiksel datalar çekebildiğimiz için tarihe baktığımızda, geriye baktığımızda bu burcun, bu gezegenin bu burçtaki hareketleriyle aşağı yukarı nasıl enerjilerin bizi bekleyeceğini, nasıl devinimlerin bizi bekleyeceğini biz hesap edebiliyoruz, tahmin edebiliyoruz. Zaten astroloji tamamen istatistik üzerine kurulu bir data çekme sistemidir. Bu bir dildir aynı zamanda. Bunu anlatmayı biliyorsunuz çok çok seviyorum. Şimdi Plüton Kova bize neler verecek? İlk başta Plüton Kova'yı anlatıp daha sonraki videomda, çünkü zaman almaz, yükselen burçlara göre nasıl bir değişim ve dönüşüm içine geçeceğimizi tek tek anlatıyor olacağım. Şimdi ilk başta Plüton'un mitolojide bir yeraltı tanrısı Hades olduğunu ve çok büyük bir aynı zamanda değişimi, dönüşümü ve ama böyle bu değişim, hani Uranüs'ün değişimleri çok ani, sarsıcı, sürprizlidir ama Plüton'un değişimleri kısık ateşte pişen yemek gibidir. Yani ilk başta hissedemezsiniz, o ağır ateşte pişen bir yemek gibidir ve ağır ağır insanı değiştirir. Ama bir Plüton transiti geçiren bir kişi hiçbir zaman aynı olmaz, aynı kalamaz. Çünkü çok büyük bir değişimdir. Artık yerin altına girip sonra yerin altından çıkıp Zümrüdü Anka gibi doğmuştur adeta. Dolayısıyla Plüton her burç değiştirmesi dünya düzleminde çok büyük olayları, çok büyük sistemleri, çok büyük devinimleri değiştiren ve tabii ki bir daha eskisi gibi olmayan bir enerjiyi açığa çıkarır. Şimdi Plüton 2008'den itibaren Oğlak Burcu'na girdi ve 2023'ün Mart'ında buradan çıkıyor olacak. Oğlak'taki değişimler, sistemler, devletler, topraklar ve tüm Oğlak çok kalıcı ve çok statüyü anlatan, iş dünyasını da anlatan bir enerjidir ve toprakları, sınırları anlatan bir enerjidir. Hepimiz zaten hani bunun için astrolog olmaya gerek yok. Plüton'un Oğlak seyrinde dünyanın ne kadar değiştiğini, sistemlerin, devletlerin, finans piyasalarının, şirketlerin, büyük şirketlerin ve tüm sistemlerin ne kadar değiştiğini zaten gözlemliyoruz. Peki şimdi Plüton Kova'da nasıl bir dönem bizi bekliyor olacak? Bu dönem yani Plüton bir burçta 13 ile 24 yıl kadar kalıyor. Uzun, çok ağır hareket eden bir gezegen ve Zodyak'taki turunu, yani aynı burca gelmesi yaklaşık 248 yılı tamamlıyor. Dolayısıyla biz 248 yıl önceye baktığımızda, yani günümüzden 248 yıl önceye baktığımızda az çok nelerin bizi beklediğini hesaplayabiliyor oluyoruz. Şimdi Kova burcunun temsil ettiği konular bir kere uzaydır. Halktır, demokrasidir, ideallerdir, teknolojidir, bilim ve bilgidir ve insan beynidir. Dolayısıyla Plüton'un Kova geçişinde bu konularda çok büyük değişimler, dönüşümler yaşayacağımızı söylememiz sürpriz de olmaz. Zaten dünyadaki buluşlar, gidişatlar, işte uzayla alakalı çalışmalar, işte Mars seyahatleri gibi gibi bir sürü uzayla alakalı, oradaki belki bir toprak sahibi olmakla alakalı konular, çalışmalar çoktan hazırlanmış ve buraya doğru gitmekte. Şimdi Plüton'un girdiği burçtaki değişimler ve dönüşümler biraz yıkıcı ve zorlayıcı oluyor. Çünkü eskiye hiçbir zaman izin vermiyor Plüton. Ve oradaki değişimleri, dönüşümleri yaparken evet kısık ve ağır ateşte pişiriyor ama bir daha hiçbir şey de eskisi gibi olmuyor. Plüton aynı zamanda gizli işler, gizli cemiyetler, biraz sırları da anlatan bir gezegen. Biraz yeraltı madenleri de anlatan bir gezegen. Dolayısıyla Plüton Kova'dayken belki yerin altından farklı bilgilere de ulaşacağız. Belki yerin altında saklı gizli kalmış başka bilgilere de kavuşuyor, onları daha aydınlığa çıkarıyor olabilir. Çünkü Plüton yeraltı tanrısı biliyorsunuz. Ve özellikle aynı zamanda geriye döndüğümüzde, yani 248 yıl öne döndüğümüzde ilk Fransız ve Amerikan devrimleriyle karşılaşıyoruz. Yani 1777-1799 arasında Fransız ve Amerikan devrimleri, çok büyük bir aydınlanma dönemi, insan hakları ve çok büyük halkların, toplumların değiştiğini gözlemliyoruz. Bu aynı zamanda halkın içinde de büyük değişimler, sanat bilimde büyük değişimler, zaten aydınlanma dönemi de aynı zamanda. Yani Kova daima halk, aydınlanma, idealler, yenilik enerjisini anlatır. Dolayısıyla bu bilgiyi bir kere cebimize koyabiliriz.
İkinci bilgi daha da öne dönmek, yani bir 248 yıl daha öne dönmek ve orada da 1532 ile 1553 yılları arasındaki Kopernik'in güneş sistemli evren bulma teorisi. Yani artık bu çok büyük bir devrim, dünya merkezli sistemden güneş sistemli bir modele geçiş, bunun kabulü ve orada tabii ki aynı zamanda Protestan reformları, yani çok büyük dini reformlar ve bir taraftan da Nostradamus'un büyük kehanetlerini görüyor olabiliriz. Hani böyle bir zamanda yolculuk yaptığımızda ve orada çok büyük bir yeni bir evren modeline kavuştu dünya. Yani Kopernik sayesinde göksel kürelerin devinimini ve farklı bir evren modelinin farkına vardı ve bunu teorileriyle Kopernik onayladı. Arkasından da Giordano Bruno diye çok önemli bir filozof, çok önemli bir rahip ve aynı zamanda gökbilimci bu teoriyi alıp daha da büyüterek sonsuz evren teorisini ortaya çıkardı ve bunun için de maalesef yakıldı ama sonra heykeli dikildi Roma'da. Her neyse, burada özellikle evrenin birliğini anlatan bir enerji var. Dolayısıyla ben bunu şöyle yorumluyorum. Belki çok farklı evrenlerin açılımı olacak. Belki güneş sistemimizin dışında, tabii evrenin zaten sonsuz olduğunu biliyoruz da, hani belki orada çünkü Kopernik ve Bruno kapalı evren modelinden çıkan insanların içinde ve bunu dünyaya, tüm sisteme anlatan ve evrenin sonsuz ve eş zamanlı, eş dağılımlı olduğunu da gösteren insanlar aynı zamanda. Dolayısıyla burada astronomide çok çok büyük devrimler olacağını düşünmekteyim. Belki bizim bugüne kadar hem astrolojide kullandığımız hem astronomide kullandığımız işte gezegen sistemleri, evren sistemlerinin dışında bambaşka belki evrenler, bambaşka buluşlar bize bilgi sahibi olacağız. Belki bilim insanları çok çok farklı buluşlar, icatlar yapacak. Zaten uzayda toprak, uzayda yerleşim konularının çok çok daha ilerleyeceğini düşünüyorum. Zaten bu 2024'te doğacak her bebek, yani bunlar Plüton Kova çağı bebekleri olacak, çocukları olacak. Bu çocuklar da zaten gelecekteki dünyayı inşa edecekler. Kuşaklar zaten dünyayı yönetiyor. Bu da bir sürpriz değil. Başka bir konu daha var. Onu daha başka videolarda da çekeceğim. Tabii astrolojide her şey bir bütün olarak çalışıyor. Yani hiçbir gösterge tek başına dikkat çekmiyor. Dikkat çekse de bütüne bakmak, büyük resme bakmak gerekiyor. Aynı zamanda 2025'te de Neptün Koç burcuna geçecek. Yani dolayısıyla çok daha belki pasifist, çok daha belki spiritüel liderler. Çünkü Koç daima liderleri anlatır, ilkleri anlatır, Ve doğayı da anlatır. Koç çünkü yaşamın burcudur, yani ilk burçtur. Dolayısıyla Neptün Koç'a geçişinde de onun için de başka bir video yapacağım. Çok farklı liderlerin dünya piyasasına geleceğini, dünya arenasına geleceğini düşünmekteyim. Çünkü Neptünyen liderler çok daha belki spiritüel liderler, çok daha belki barışçıl, çok daha belki sanatın, işte belki ne bileyim müziğin, şifanın önde olacağı insanlıkla alakalı liderler dünyaya gelecek diye düşünüyorum. 2025'te de Uranüs de İkizler Burcu'na geçtiğinde, Uranüs de biliyorsunuz devrim gezegeni, aydınlanma, sürpriz gezegeni. Bu sefer İkizlere geçtiğinde İkizler Burcu da tamamen eğitim, iletişim, yazma çizme konularını devreye sokacak. Orada da bu sefer bambaşka bir eğitim sistemi, bambaşka bir iletişim sistemi. Zaten şimdi bir sürü sanal oyunlar, sanal dünyalar yaratılıyor. İşte metaverse'lerden tutun bakalım nerelere doğru gidiyor olacağız. Ama çok büyük bir evrenin genişlemesini fark ederek ve belki işte kürelerin dansı dediğimiz, belki paralel evrenlerden tutun bambaşka, yani çok büyük. Şu an tabii biz bunu hayal edemiyoruz. Sadece istatistiksel olarak geçmişte Plüton Kova'dayken insanlar neler bulmuş? İşte güneş sistemli bir merkez, yani güneşin merkezi olduğu bir sistem bulunmuş. Hani gezegenlerin devinimleri, işte evrenin büyüklüğü, evrenin genişliği konuşulur olmuş. Reformlar olmuş, halkta çok büyük değişimler olmuş, çok büyük aydınlanmalar olmuş. Dolayısıyla biz bunu 2023'lere taşıdığımızda 2043'e kadar neler olacağını şu an tabii çok da hayal edemiyoruz. Sadece istatistiksel olarak geçmişle bugünü birleştirip harmanlayıp neler olabileceğini düşünüp konuşuyoruz. Zaten astrolojinin güzelliği de bu. Tamamen bir istatistik ve matematikle bunu ölçebilmek, değerlendirebilmek ve yorumlayabilmek. Umarım faydalı olmuştur. Daha sonra da yükselen burçlara göre Plüton Kova hangi hayat alanlarında bizlere ne gibi değişimler, dönüşümler getirecek, onları da konuşuyor olacağım. Hepinize mutlu bir gün dilerim.